Şimdi mümin, muttaki insan, iman eden insan, dünyaya ne için geldiğini bilen, idrak eden insan, efendim yiyip içip gezip tozalım, kam alalım dünyadan şeklinde düşünmeyen insan, günahları üstüne yıkılacak bir dağ gibi görür. Aman ya Rabbi, ya altında kalırsam? Ama öbürü öyle mi? Allah korusun. İşte biraz önce misal veriyordum. Gıybet ederken süremiz bitti. Tam arkasından konuşuyor. Gıybeti ne diye nitelendiriyor Cenab-ı Hak? Başkasının arkasından konuşmayı ne diye nitelendiriyor? Etini yemek. Kardeşin öldükten sonra vücudundan bir parçayı kesip yemek gibi. Öyle diyor değil mi? Cenab-ı Hakk'ın ifadesi, benzetmesi bu. Tiksindiniz diyor değil mi? O zaman Allah'tan korkun diyor. Yapmayın bunu diyor. Şimdi tam ağzımdan başkasının aleyhinde bir cümle çıkarken ya da onunla ilgili bir iftira cümlesini tekrar ederken, ağzımdan tam çıkarken süre bitti. Biter mi? Biter mi? Yok, bitmez sanki, bize gelmez gibi. Ölüm başkasına gelir, bize gelmez. Her başkasının ölümüne şahit oluyoruz. Kendi ölümümüze şahitlik ettiğimiz gün iş işten geçmiş olacak. Sanki bize gelmez gibi. Ya bize geleceğini fark etsek, yeteri kadar idrak etsek, rahat böyle günah işleyebilir miyiz? Yani ağzımızdan çıkanın ölçüsü ya olmaz mı? Müminin bütün azalarının ölçüsü var. Kıymetli kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, çok iyi yaşayan bir adam olarak söylemiyorum size. Allah'ın kitabını çok iyi yaşayalım hep beraber diye söylüyorum. Allah söylediklerini yaşayanlardan eylesin hepimizi. Dinlediklerini yaşayanlardan eylesin hepimizi. Ama sanki ölüm bize gelmeyecekmiş gibi, ölüm bize gelmeyecekmiş gibi böyle çok rahat yaşıyoruz. Hocam böyle yaşarsak da, söylediğin gibi yaşarsak da insan hayatı zehir haline gelir. Öyle değil. Zehir haline gelmez. İnsan haramlardan uzak durmayı başarsın, tamam. Ne zaman ölürse ölsün. Ne zaman ölürse ölsün. Nerede ölürse ölsün. İnsan imanla beraber kaç yaşında ölürse ölsün. Bazen diyoruz ki, o çok genç gitti zavallı diyoruz. Eğer dünyadaki kalış süresi 1000 sene bile olsa, sonu cennet olmazsa, 1000 sene değil milyon sene olsa ne olacak? Bir anlam ifade etmez. Allah imanla yaşayıp imanla ölebilmeyi, haramlardan uzak durarak yaşayıp helal dairesinde kalarak yaşayıp ölebilmeyi hepimize nasip eylesin.